Güle güle.
Günaydın Ramazan. Koş koş koş. Şirin de burada bekleyin servis, tamam mı? Ben gideceğim. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Of ya. Hayırdır?
Hayır hayır. Ne oldu arabana?
Çarpmışlar.
Başkası çarpmış yani.
Evet çarpmışlar. Al.
Kış lastiklerin de yok.
Biliyorum ceza yedim zaten.
Öyle yola çıkamazsın. Sen al benimkini, ben bunu hallederim.
Gerçek.
Evet, hastalarını bekletme.
İyiymiş. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bay bay.
Ne haber gençler?
İyiyim baba sen? Günaydın Ali amca.
Günaydın. Nasıldım hocam?
Tek kelimeyle harika.
Bütçe bu haliyle müşteriden döner. Baştan bakılması lazım. Yani bütün gece çalışırsak ancak yetişir.
Ne kastırdılar be. Amma nazlı müşteriymiş bunlar da.
Ara verip yemeğe çıksak dönüşte devam ederiz. Ne ısmarlayayım sana?
Ali, Sinem'in arabası gelmiş servisten. Usta aşağıda bir bak.
Öyle mi? Güzel. Size Bülent'le hayatta başarılar diliyorum. Esen kalın diyorum, sevgiler diyorum, programım var diyorum, hoşça kalın diyorum. Araban çıktı. Kış lastikleri, kış bakımı, çamurluklar falan hepsi tamam.
O kadar çabuk mu? Süpermiş.
Ee, evde misin? Getireyim mi arabanı?
Hı-hı. Evde değiliz. Can Can'la bir şeyler atıştırmaya çıktık, dışarıdayız.
Ya babam da gelsin.
Mehmetcan.
Ya karnı açtır belki, yazık değil mi adama?
İyi tamam. Neredesin sen?
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Ne kadar tuttu?
Dünyanın parası Sinem.
Ali yapma ne olur.
Ya saçmalama ne olur. Kağıt üzerinde de olsa ben hala kocanım senin. Mehmetcan da biniyor o arabaya.
Allah Allah anne, koskoca Ali Ağa var karşında. Ağaların el tutulur mu?
İyi tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
Ama bir kahve ısmarlarsın, hayır demem.
Hay hay. Bakar mısınız? Bir kahve alabilir miyiz?
Ee, ne yapıyorsunuz buradan sonra?
Annemin çok sevdiği bir film var, ona gidiyoruz. Annem, babam da gelsin değil mi anne?
Tamam gelsin.
Hmm.
Çok seviyorum seni be. İyi geceler Helen'im.
İyi geceler.
Baba.
Hı?
Anneannemin yarın doğum günü var, hepimiz oradayız.
Yok artık, o kadar da değil be oğlum.
Vallahi sen bilirsin. Ama sen bana tek bir şey söylemiştin. Karıyı işten fethedeceksin.
Ne oluyor? Oğlum yok bir şey.
Yani bence çok iyi fikir.
Oğlum şu kadar içimden gelmiyor ki o karıyı memnun etmek. Hayır biliyorum yine üstüme gelecek. İlla bir sorun çıkaracak.
Ya oğlum salla kayınvalideyi, boş ver. Daha iyi ya. Bırak gelsin üstüne. Bırak gelsin, hiç sesini çıkarma. Gülümse geç. Önemli olan Sinem. Sinem anlamayacak mı? Sinem kör mü sanıyorsun bütün bunlara Sinem'i kaybetmemek için katlandığını?
Vallahi mi ya?
Ya Mehmetcan bile durumun farkında. Sen hala yok. Öyle mi olur, böyle mi olur? Boş ver git. Bak Sinem'e büyük jest olacak.
Ulan iyice Güzin abla oldum başıma. <laughs>
Yakında Haydar Dümen bile olabilirim. İnsanın böyle problemli bir arkadaşı olmasın.
Ay ne iyi yaptık da toplandık. Yemekler harikaydı Sinem.
Ellerine sağlık kızım. Vallahi döktürmüşsün yine.
Afiyet olsun babacığım. Çok sevindim beğendiğinize. Anneciğimin doğum günü daha ben başka ne zaman yapacağım ki?
Güzel kızım, prensesim benim.
İyi ki varsın.
Anneanne.
Efendim canım.
Sen kaç yaşına bastın?
Aa, hanımların yaşı sorulur mu bakayım ha? Sorulmaz. Ama merak ettim. Kaç gösteriyorum?
Hmm, yetmiş.
Yuh! Moral diye bir şey kalmadı yani.
Ay anne çocuk nereden anlasın?
Çocuklar, hiç unutmam. Annenin sekizinci yaş gününü kutluyorduk. O zaman ben Washington Büyükelçiliği'nde ikinci katibim. Birden kapı çalındı. Kim geldi dersiniz?
Kim?
Kennedy. Bizim Kennedy. <laughs>
Yapmayın Burhan Bey. O tarihte Kennedy çoktan oho <laughs> bir tarafa İlahi yahu.
Başkan Kennedy değil, dangalak. Dul karısı. Jacqueline Kennedy. Ah, ne kadındı ama, ne kadındı ama. Yok ya, ben karıları karıştırdım. O, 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 o Margaret de o, o Margaret de. Oo, bu Jacqueline Kennedy soba borusu gibi bir kadın. Yani üstünüze afiyet, bir göğüsler vardı. Tak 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 tak, ha bir tahta.
Eh, ben bakarım. Kapıcıdır herhalde.
Gittikçe tuhaflaşıyor, sonumuz hayır olsun yani.
Davetsiz bir misafirimiz var.
İyi günler efendim.
Baba?
Buyurun bakalım.
Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk Burhan amca. Ya efendim kusura bakmayın böyle damdan düşer gibi oldu ama.
E vallahi gerçekten öyle oldu. Hiç beklemiyordum yani. Kim çağırdıysa.
Ben çağırdım anne. Ali, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi ki geldin. Otursana.
Oturayım mı?
Baba?
Oh, oh.
Sen şimdi yalakalık mı yapıyorsun?
Ne yalan söyleyeyim Burhan amca, aynen öyle.
Olsun, hiç zarar yok. Amaca giden her yol diplomaside mübahtır.
Doğru. Doğru, doğru.
Ay, ne güzel pastaymış. Çok teşekkür ederim.
Sana az bile aşkım. İyi ki doğdun.
Anneanne üflesene.
Aa, üfleyeyim tamam.
Kızım, üflerken niyet tutmayı unutma.
Tebrik ederim. Nice senelerin olsun anneciğim. Ne tuttun?
Ne dilek tuttuğumu sen çok iyi bilirsin. Duruşman ne zamandı?
Anne. Ya bugün yapma. Ne olur.
Sinem haklı. Ağzımızın tadını bozmayalım değil mi?
Zannedersem ağzınızın tadını ben bozuyorum.
Nasıl da biliyor kendini bak.
Anne.
Sinem. Dert değil. Sorun olacaksa ben giderim.
Zaten niye geldin ki oğlum?
Ha baba sen de mi? Çok sağ ol. Sağ ol.
Hoşça kal oğlum. <clears throat> Burhan amca, saygılar.
Çok teşekkür ederim anne. Bravo.
Sinem. Gel buraya Sinem.
Ali. Kusura bakma ne olur.
Ne kusuru Sinem? Senin ne suçun var? Annen aslında haklı, belki de hiç gelmemeliydim.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, şey, yarın ne yapıyorsun?
Yarın hafta sonu bir işim yok.
Tamam. O zaman istersen gelip bizi alabilirsin. Yani ne bileyim dolaşırız. Mehmetcan'a da iyi gelir.
Olur.
Yani uygunsan tabii.
Uygunum tabii. Harika olur.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Maçın galibi baban.
Ben buldum bu planı.
Tam bir diplomatik başarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kızı sevmiş, yıllar geçmiş.